Evet, şimdi kullanıcı ekleyi göstereceğim. Referans ekleyi yapmıştık. Hemen bundan çoğaltıyorum. Kullanıcı ekle olarak düzelttim. Şimdi hemen şurada eğer yetkisi yoksa zaten giremeyecek ama ana sayfaya gitsin bu kişi. Link kısmından yazıp gelmiş olabilir. Kullanıcılar dedik. Burada güzel bir durum var. Herhangi bir şekilde fotoğraf olayı yok. Fotoğraf olmadığı için bunları tamamen siliyorum. Kopyalama kısmına kadar sildim. Tabi bir tane patlayacaktır. Alttan bir tane süs parantezle sildim. Şu kısmı yapalım. Ondan sonra üst tarafa geçelim. Kullanıcı adıyla başlayalım. Tabi üst tarafta da kullanıcı ekle olarak şunları düzeltelim. Evet, kullanıcı adı. Bunun type'ı file değil text olacak. Name de K adı olacak. Veri tabanındakiyle aynı. Parola olacak. Parolamızın type'ı password olacak. Tabi bunu value'sunu getirmesine gerek yok. Ama üsttekinin şeyini, name'ini getirmesi iyi olur. Adam tam doldurmadan verisi de kaybolmasın. Parola. Başka ne var? Yetki var. Yetkiyi de şöyle yapacağım. İki tane radyo buton kullanalım. Onlarla oluşturalım. Çoğaltıyorum. Şuna gerek yok. Buna geliyorum, admin diyorum. Buna geliyorum, normal kullanıcı diyelim. Siz farklı bir şekilde isimlendirebilirsiniz. Tabi bunların başına gelip input ekliyorum. Type'ı radio olacak. Name'i yetki. Bunun value'su 1. Aynen kopyalıyorum bunu.
Bunun value'su 2 olacak. Burada şuna dikkat edin. Bir tanesi de varsayım olarak checked gelsin. Adam yanlışlıkla admin eklemesin. Normal kullanıcı eklesin. Bu şekilde yetkiyi oluşturmuş oluyoruz. Bunlar da alt alta gelsin. Şimdi CSS ile uğraşamayacağım. Şuraya da ekledim. Evet. Sonrasında aktif kısmımız var ve ekle kısmı var. Bir bakalım formumuz nasıl oluştu. Kullanıcı adı, parola, parolamız gizli. Yetki kısmı, admin ya da kullanıcı ve aktif kısmı. Evet. Normalde label'larımızda bir sıkıntı var sanırım. Şuna tıklayınca geçmiyor. Şu label'ların hepsini ben yanlış yazmışım sanırım. Doğrusu bu. Ctrl H, Ctrl, hepsini düzeltelim. Evet. Kusura bakmayın, onlar hep yanlış kalmış. Eğer onları düzgün kullandığınızda isim üzerinden de değiştirebiliyorsunuz. Düzeldi. Daha şuradan, neyse, ona girmeyelim. Gördüklerimizi sonradan düzeltiriz. Evet, şimdi üst tarafı veri ekleme kısmını yapalım. Hata da yok. Aktif kısmımız olacak. Şimdi şu kısımları yapalım. K adı. Daha sonra şöyle alalım burada. Parola. E-mail ve yetki olacak. Bunlar var mı? Varsa sırayla kullanıcı adını ekleyeceğiz. Parolamızı ekleyeceğiz. E-mail'i ekleyeceğiz. Ve yetkimizi, tabi yetkiden önce aktif mevcut. Şuraya bir virgül atalım.
Yetki. Bunların hepsini eklemiş olmamız lazım. 5 tane alan. 1, 2, 3, 4, 5, tamam. Şimdi bu kısımları oluşturacağız. Fotoğrafa gerek yok. Şunları çoğaltalım. Kullanıcı adı, parola, e-mail, yetki ve aktif. Bu şekilde oluştuktan sonra kullanıcılar sayfasına gitsin. Hatası da hatayı göstersin. Gerçi hatayı şöyle, hata olmayacak. Şunu alayım ben buradan. Şuraya else diyelim. Bu şekilde bir hata varsa göstersin. Kodları düzeltelim. Şöyle gösterelim yukarıdan aşağı. Eksiğimiz var mı ona da bakalım. Şöyle baktığım zaman referans değil, kullanıcı tablosuna veri ekleyeceğiz. Aşağı inelim. Formumuzda eksik var mı? Password. Şurası parola olacak. Name'ini yanlış yazmışız. Bir de e-mail var. E-mail eklememişiz. E-mail diyelim. Type'ı e-mail olsun. Name'i de e-mail olsun. Evet. Şöyle bir düzeltelim kodlarımızı da. Tekrar şöyle yukarıdan aşağı gösteriyorum kodlarımızı. Umarım şurada bir hata değişkenini sildik. Ekleme başarısız değil. Evet. Şöyle bakalım. Yine şuralarda value kısımlarını ekleyelim e-mail'e de. Boşuna bir daha e-mail yazmasın.
Geldim. Sayfamı yeniledim. Kullanıcı adı Mahmut diyelim. Parolası 1234. E-maili bu olsun. Normal kullanıcı ve aktif olsun. Evet, ekleme başarılı. Mahmut kullanıcımız oluştu. Ama şöyle bir durum var. Şöyle refresh yapıyorum. Mahmut kullanıcının şifresi doğrudan yazdı. Herhangi bir değişiklik olmadı. Şimdi biz login'de ne demiştik? Login'de kullanıcının parolasını kontrol ederken şöyle bir mantık geliştirmiştik. MD5'li. Biz de ne yapacağız? Bunu aynı şekilde veri tabanına ekleyeceğiz. Ekleme kısmına geri dönüyorum. Kullanıcı ekle. Parola kısmı burada. Buraya yapıştırdım. Bunu aldım buradan ve bu kısma koydum. Bunu başına sonuna eklemeler yapıp MD5'e çevirip kullanacak sistem artık. Silelim Mahmut'u. Kullanıcı ekle diyorum. Parola 1234 yazdım. Diğerleriyle aynı olsun. Admin olsun ve aktif olsun. Ekleyelim. Mahmut kullanıcısı geldi. Ve şurada da refresh yaptığımda bu gitmiş olacak. 5 numaralı ID ile bakın 1, 2, 3, 4 olduğu için hepsininki aynı şekilde gösterdi. Evet. Kullanıcı ekleme de bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.